bin dokuz yüz altmış yılından bu yana elli dört Afrika ülkesinden kırk beşi en az bir darbe girişimine maruz kalmıştır. Yalnızca başarılı darbelere, yani darbecilerin en az bir hafta iktidarda kaldığı darbelere odaklanırsak bu sayı otuz altıya, yani Afrika ülkelerinin üçte ikisine denk düşmektedir. Peki bunca darbe Afrika'ya ne getirdi? Darbeciler hangi soruna çözüm getirdi? Niçin sürekli Afrika ülkelerinde darbe girişimleri oluyor? Bu darbeler kime fayda sağlıyor? Kimler tarafından finanse ediliyor? G Z T on on'un yeni Afrika bölümünde bunları konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Darbe, ordu veya devletin içindeki bir grubun mevcut iktidarı devirmek için anayasaya aykırı yollara başvurup yönetimi ele geçirmesidir. Uzmanlara göre bir darbenin başarılı olabilmesi için üzerinden en az bir hafta geçmesi gerekiyor. İsyan veya protesto eylemleri hak arama teşebbüsü olarak darbe kapsamına girmiyor. Çünkü darbe bir hak arama yolu değil, bizzat hak ihlalidir. Sivil darbe örnekleri mevcut olsa da genelde askeri darbeler daha sık görülür. Orduya rağmen bir darbenin başarılı olma şansı çok yüksek değildir. Eski Senegal Başbakanı Mamadou Dia'nın bin dokuz yüz altmış iki yılında ordunun desteğini alamadığı için başarısızlıkla sonuçlanan darbesini buna örnek verebiliriz. Darbelerde bazen dış dinamikler de rol oynar. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Uganda Devlet Başkanı Idi Amin Dada'nın Tanzanya ordusu tarafından devrilmesi de buna örnektir. Sudan on yedi darbe ile bin dokuz yüz elliden bu yana başarılı ya da başarısız en çok darbenin yaşandığı Afrika ülkesidir. Ekim ayında gerçekleştirilen darbe ile birlikte Burkina Faso'da iktidarı devirmeye yönelik on üç darbe girişiminden sekizi başarılı olmuştur ki bu Afrika'da bir rekor seviyesindedir. Afrika kıtasının en kalabalık ülkesi olan Nijerya, bin dokuz yüz altmış yılında bağımsızlığını kazanmasından bu yana altısı başarılı olan sekiz darbe girişimi yaşamıştır. Ancak bin dokuz yüz doksan dokuzdan bu yana iktidarın devri demokratik seçimler yoluyla gerçekleşmiş ve bu da Batı Afrika ve bütün kıtada istikrarın artmasına katkıda bulunmuştur.
Afrika kıtasındaki birçok ülkede yönetim eksikliklerin yanı sıra açgözlülük, kaynakların kötü yönetimi, insan hakları ihlalleri, muhaliflerin veya iktidardakilerin seçim yenilgisini kabul etmemesi, anayasaların manipülasyonu ve belli bir kısmın lehine olacak şekilde yasaların değiştirilmesi gibi hususlar darbelere giden kapıyı aralamıştır. Bir ülkedeki sivil toplumun gücü, hükümetin halkın gözündeki meşruiyeti ve ülkenin darbe geçmişiyle alakalıdır. Bazı ülkeler darbeler sarmalı olarak adlandırılan bir sürecin içine düşmektedir. Bu da Mali örneğinde görülmüştür. Mali'de son on yılda dört darbe girişimi bilfiil yaşanırken bir önceki yirmi yılda hiç darbe yaşanmamıştır. Yoksul ve kırılgan demokrasilere sahip ülkeler darbelerden daha fazla etkilenmiştir. Fund for Peace Devlet Kırılganlığı Endeksi listesinde ilk yirmi ülkenin on beşini Afrika ülkeleri oluşturmaktadır. Bunlardan Somali, Demokratik Kongo, Orta Afrika Cumhuriyeti, Çad, Sudan ve Zimbabwe dahil on iki ülkede en az bir darbe girişimi başarılı olmuştur. Buna karşılık Güney Afrika ve Botswana gibi güçlü kurumlara sahip diğer Afrika ülkelerinde başarılı bir darbe girişimi görülmemiştir. Afrika'da son on yıldaki darbelerin başarı oranı önceki yıllara göre çok daha yüksektir. Bu nedenle darbeler daha az sıklıkta ancak daha etkili olmaktadır. Afrika'daki başarılı darbelerin çoğu bin dokuz yüz kırk altı ile bin dokuz yüz doksan bir yılları arasında A B D ile S S C B arasında yoğun bir çekişmenin yaşandığı Soğuk Savaş döneminde gerçekleşmiştir. bin dokuz yüz altmış altıda en az yedi darbe mevcuttur. bin dokuz yüz seksen ise beş darbe ile en çalkantılı ikinci yıl olmuştur. Özellikle Soğuk Savaş sırasında yazılı olmayan fiili bir kural vardı. Eğer başkenti kontrol ediyorsanız meşru olarak görülüyordunuz. O dönemden sonra ve özellikle iki bin yılından bu yana uluslararası toplumun darbelere karşı çok daha az hoşgörülü olduğunu söyleyebiliriz. A B D başta olmak üzere Fransa, İngiltere, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan ve Mısır Afrika'daki darbeleri bölgesel hırslarını güçlendirmenin bir yolu olarak görüyorlar.
Bunun en bileni yakın tarihte yaşanmış olan Sudan darbesidir. Sudan ordusunun iktidarı elinde tutma yönündeki girişimleri B E ve Mısır aktif olarak desteklemiştir. Rusya için ayrı bir parantez açmak gerekiyor. Wagner grubuyla Afrika'da etkinliği bilinen Moskova, Sudan ordusuyla yakın ilişkilerini sürdürdü ve iktidarı almaları için onlara destek sağladı. Sudan cuntası da buna mukabil Rusya'ya Port Sudan limanına erişim izni verdi ve Kızıldeniz koridorunda askeri bir dayanak noktası sağladı. Wagner grubu Orta Afrika Cumhuriyeti üzerinden altın ve diğer yasa dışı malların kaçakçılığını desteklemek için Batı Sudan'da faaliyet göstermeye devam ediyor. Batı Afrika demokrasinin kara deliği olduğu düşünülen Orta Afrika'nın aksine bin dokuz yüz doksan ile iki bin on yılları arasında en umut verici bölge olarak karşımıza çıkıyordu. Sahel bölgesi ve Gine Körfezi'nde üç darbe oldu. Bu darbeler güvenlik meselesiyle bağlantılıdır. Bu da neo-diktatörlükler olarak adlandırdığım ne demokrasi ne de tam otokrasi olan yeni otoriter rejimlerin kurulmasıyla alakalıdır. Nijerya gibi Boko Haram terörüyle karşı karşıya olan bir ülkede siyasi istikrarın en güçlü cevap olduğunu görürüz. Nijerya demokrasisi son yirmi yılda muazzam ilerlemeler kaydetmiştir. Son dönemde Afrika'da darbelerde görülen artış, bölgesel ve uluslararası aktörlerin Afrika'da darbe karşıtı normları uygulama konusundaki gevşekliğini yansıtmaktadır. Uluslararası aktörler tanımayı reddederse, darbeciler siyasi olarak izole edilmiş olurlar ve darbe geleneği zamanla yok olur. Maalesef darbelerin onaylanmasında kilit bir rol oynamaktadırlar. Darbeleri Afrika'da iktidarın el değiştirmesinin talihsiz ama normal yolu olarak görmeleri en büyük sorundur. Terörizm meselesi özellikle Sahel'de demokratik gündemi ikincil hale getirmiştir. Yeni nesil darbeler ideolojik bir paradigmaya değil, esasen güvenlik meselesine dayanmaktadır. En bilindik örneklerden biri de Gine'dir. Seçilmiş bir cumhurbaşkanının seçim vaatlerinin yerine getirmemesine bir yanıt olduğu ve halk tarafından desteklendiği söylenebilir. Ancak Mali, Gine ve Burkina Faso'da darbelerin zaman içinde yerleşik hale geldiğini görüyoruz. Askerlerin sivil muhalefetinin yerini almaya çalışması gerçekten büyük bir sorundur.
Darbeler sırasında yaşanan halk coşkusu, demokratik, ekonomik ve sosyal vaatlerini yerine getirmeyen sivil rejimler tarafından hayal kırıklığına uğratılan halkların umutsuzluğunu göstermektedir. Öte yandan son otuz yılda nesiller arası aktarım konusunda kaçırılmış bir fırsat söz konusudur. bin dokuz yüz doksanların başındaki demokrasi zaferlerinden şu anda yirmi ile otuz yaşlarında olup darbeleri alkışlayan gençlere ne aktarıldı? Bugün gençler arasında Afrika'ya özgü bir popülizmin yükselişiyle karakterize edilen bir tür siyasi kaosun ortaya çıkışına tanık oluyoruz. Afrika'da darbelerin altında yatan nedenler hala mevcuttur ve sorun gün geçtikçe daha sofistike bir hale geliyor. İç dinamikler düzelene, bölgesel ya da küresel aktörler üzerlerine düşeni yerine getirene dek darbelerin ortadan kalkacağına inanmak iyimserlik olur. Özellikle uluslararası aktörlerin ikiyüzlülüğü bırakması gerekiyor. Milyonlarca Afrikalının demokratik özlemlerini engellemekle kalmayıp aynı zamanda kurallara dayalı uluslararası sistemin altını oyan darbecileri mali veya siyasi olarak desteklemenin bir maliyeti olmalıdır. Gerçekleri görüp sessiz kalmak Afrika'ya zarar veriyor. Ömrümüz yettiği kadar sesimizi yükseltmeye devam edeceğiz. Ben Mamadou Abdul. Yeni içerikler için G Z T kanalına abone olabilirsiniz. Peki bunca darbe Afrika'ya ne getirdi? Darbeciler hangi soruna çözüm getirdi? Niçin sürekli Afrika ülkelerinde darbe girişimleri oluyor? Bu darbeler kime fayda sağlıyor? Kimler tarafından finanse ediliyor?